Chip Test Merkezi'nden merhaba, ben Ercan Uğurlu. Bu videomuzda sağlam kablosuz performansıyla dikkat çeken ve oyun odaklı tasarımıyla da bir hayli sert görünen Zyxel'in zırhlı birliği Armor Z iki inceliyoruz. Zyxel'in daha önce Armor Z bir modelini incelemiştik hatırlarsanız, bu kez de onun yeni modeli bizlere ulaştı. Armor Z bire göre bazı noktalarda yenilenerek karşımıza çıkan Armor Z iki daha yüksek hızlara erişebilmesi ve tasarımında da bir takım farklılıklarıyla e, dikkat çekiyor. Armor Z iki Zyxel'in en ileri seviyeli ürünler arasında kendine yer alıyor. En yeni ağ özelliklerini destekleyen çift bandı sekiz yüz iki on bir A C kablosuz yönlendirici olan Armor Z iki kaslı yapısıyla da oyuncular için tercih sebebi gibi görünüyor. Açıkçası bizim de bu cihazdan beklentimiz bir hayli yüksekti. Özellikle son zamanlarda online oynayacağımız pek çok oyun gelmişken bu cihazı da bir deneyelim istedik. Peki bunu, bu beklentimizi karşılayabildi mi? Hemen incelemeye başlayalım. iki nokta dört gigahertz sekiz yüz iki on bir N üzerinde sekiz yüz megabit'e ve sekiz yüz iki on bir A C üzerinde de bin yedi yüz otuz üç megabit'e kadar hızları sunan Armor Z iki özellikle birden çok cihaz tarafından bağlanıldığında da iletim miktarını arttıran Multi-in, Multi-out yani M U M I M O desteği ve öte yandan Qualcomm'un Stream Boost teknolojisi ile yönetim teknolojisinde bir hayli iddialı duruyor. Bunun neticesinde gerek online oyunlarda gerek yüksek kapasiteli video akışını sağlama noktasında üst düzey performans sunabiliyor bizlere. Elbette buna gelene kadar kaslı yapısıyla da oldukça çekici duran Armor Z iki bu görünümüyle bizlere Predator'ı ve eski bir oyun olan Descent'teki uzay gemilerini andırıyor desek yalan söylemiş olmayız. Sizler de açıp bakabilirsiniz. Belki hatırlayanlar vardır aranızda. Evet, Armor Z iki büyük bir kasa yapısına sahip. Ayrıca çevresindeki antenler de onun heybetini bir hayli arttırıyor. Ancak selef model Z bir ile kıyasladığımızda gövdenin bir miktar küçüldüğünü, daraldığını görüyoruz. Çevresine baktığımızda arka yüzde dört adet e, gigabit Ethernet portu ve W A N girişini görüyoruz. Ayrıca yine burada güç, Wi-Fi ve rest butonları, yani reset butonları e, ve bir de V P S tuşu burada bizlere sunulmuş. Öte yandan cihazın yan tarafına baktığımızda da burada U S B üç sıfır ve U S B iki sıfır portlarını yan yana görmemiz mümkün. Armor Z ikinin içine baktığımızda bu kutunun içinde beş yüz on iki megabayt bellekli çift çekirdekli bir nokta yedi gigahertz işlemci bulunduğunu görüyoruz. En üst düzey modern, e, modern bir yönlendirici için makul teknik altyapı sunulmuş bizlere. Ayrıca yazılım noktasında da daha önceki Zyxel ürünlerinde gördüğümüz kolaylığı getiren Armor Z iki çok sayıda kontrolü size bırakıyor. Eğer daha önce hiç Qualcomm'un Stream Boost teknolojisini duymadıysanız bunun kabaca cihazın ihtiyaç duyduğu verilerin trafiğe dinamik olarak öncelik vermesine dayalı bir teknoloji olduğunu söyleyebiliriz. Böyle, böylece özellikle işte Overwatch veya League of Legends türevi online oyunlarda tıkanmalara engel olunabiliyor. Yani lag ile karşılaşmıyorsunuz. Bant genişliğinin nasıl dağıtılacağına e, yönelik tüm kontrolü sizin elinize veren cihaz ayrıca bunu canlı olarak size analiz raporlarıyla görüntüleyebilme imkanı da tanıyor. Bu tür üst düzey cihazlarda bir diğer önemli teknoloji ise bildiğiniz gibi artık beamforming olarak biliniyor. Üzerinde yer alan dört anteni ile eş zamanlı çalışarak çevresinde ona farklı noktalardan bağlı cihazların yerlerine ve aradaki e, mesafeyi hesaplayan Armor Z iki böylece Wi-Fi desenini e, bu bilgiye dayalı olarak çizebiliyor. Böylece her ürüne, her cihaza eşit miktarda e, bağlantı desteği sunabiliyor. Peki Armor Z iki bizim testimizde nasıl bir grafik çizdi? Armor Z iki sekiz yüz iki on bir A C desteğine sahip bir dizüstü bilgisayar bağlayarak beş gigahertz ve iki nokta dört gigahertz bantlarda üç farklı mesafeden gönderme ve alma testleri uyguladık. sekiz yüz iki on bir A C üzerinden bağlantı kurduğumuzda bir metre mesafede altı yüz elli yedi megabayt bölü saniye, beş metre mesafede iki yüz doksan yedi megabayt bölü saniye, on metre mesafede ise yüz yirmi beş megabayt bölü saniye alım hızı kaydeden Armor Z iki yine bir metre mesafede altı yüz yirmi üç megabayt bölü saniye, beş metre mesafede üç yüz kırk iki megabayt bölü saniye ve on metre mesafede iki yüz altmış yedi megabayt bölü saniye gönderi hızı sağlamayı başardı. sekiz yüz iki on bir N üzerinden bağlantı kurduğumuzda da yine iyi sonuçlar aldık. Aynı senaryoda bir metre mesafede seksen sekiz megabayt bölü saniye, beş metre mesafede altmış sekiz megabayt bölü saniye, on metre mesafede elli dört megabayt bölü saniye veri alabilen Armor Z iki, bir metreden doksan altı megabayt bölü saniye, beş metreden seksen dört megabayt bölü saniye ve on metreden de yetmiş iki megabayt bölü saniye gönderebildi. Bunun yanında ekstrem test uyguladık elbette. Bunun sonucunda da bize beş yüz elli sekiz megabit veri hızını sağlama imkanı sundu. Açıkçası Armor Z iki pek çok açıdan şahane görünüyor. Agresif fiziksel tasarım bir yana, e, bağlantı noktasında güçlü durması ve geniş yazılım desteğiyle de şu sıralar üst düzey bir router arayanların beklentisini açıkçası fazlasıyla karşılayacak gibi görünüyor. Evet, fiyatının ucuz olduğunu söyleyemeyiz. Ancak diğer e, M U MIMO teknolojisine sahip yönlendiriciler ile karşılanabilecek, e, karşılaşabilecek, karşılaştırılabilecek veya ölçüde bir fiyata sahip. Şu an Armor Z iki bin üç yüz kırk dokuz T L fiyatta raflarda bulabiliyorsunuz. Burada tabii ki her zaman olduğu gibi yine seçim sizin. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.